Müşriklerin bir kısmı Darün Nedve'de toplanmış, Müslümanlara karşı nasıl bir taktik izleyecekleri hakkında görüşmeler yapıyorlardı. Burada yapılan toplantıda Müslümanlardan kurtulmak için Peygamber Efendimiz'i öldürme kararı aldılar. Ebu Cehil, Hazreti Peygamber'i öldürecek olana develer, altınlar, gümüşler vereceğini söyledi. Kimse cesaret edemedi. Peygamber Efendimiz'i öldürmek demek Haşimoğullarına karşı olmak demekti. Mekke geleneğinde akrabalık bağları önemliydi. Mecliste bulunan Ömer, bu işi ben yapacağım, onun başını bedeninden ayıracağım diyerek ortaya atıldı. Müşrikler, evet bu işi ancak sen yaparsın Hattaboğlu Ömer, haydi görelim seni diyerek tahrik ettiler. Ömer kılıcını kuşandı. Kabe'yi tavaf etti. Erkam'ın evi istikametine yürüdü. Yolda Nuaym karşısına çıkarak nereye gidiyorsun ey Ömer diye sordu. Atalarımızın dinini bırakıp da Kureyş'in arasına ayrılık düşüren Muhammed'in başını koparmaya cevabını alan Nuaym endişelendi. Ömer'i fikrinden vazgeçirmeye çalıştı. Ömer kararını vermişti. Nuaym onu oyalamak ve haberi peygamberimize iletmek için ey Ömer sen Muhammed'i bırak da önce enişteni ve kız kardeşini vazgeçir deyince Ömer hiddetle yolunu değiştirdi. Eniştesinin evine yöneldi. Bu sırada Habbab bin Eret Taha suresini okuyordu. Ömer'in geldiğini anlayınca saklandı. İçeri girer girmez ne okuyordunuz diye sordu. Eniştesi Said korkuyla bir şey yok, aramızda konuşuyorduk şeklinde karşılık verince öfkesi artan Ömer eniştesini hızla yere çarptı. Kocasını korumak isteyen Fatıma'ya da şiddetli bir tokat indirdi. Yüzü kanlar içinde kalan Fatıma Ömer'e sert bir bakışla ey Ömer elinden geleni yap, istersen vur öldür. Ben ve kocam Müslümanız. Allah ve Resulü Muhammed'e inandık. İnancımızdan da vazgeçecek değiliz diye haykırınca Ömer irkildi. Kardeşinin kendisinde karşı gelecek gücü bulması ve inancı uğruna ölümü göze alması Ömer'i düşündürdü. Kardeşine vurduğu için utandı. Kısık ve yumuşak bir sesle okudukları sayfayı istedi. Aldı okudu. Bunlar ne kadar doğru ve güzel söylenmiş sözler dedi. Ömer karma karışık duygularla Erkam'ın evinin yolunu tuttu. Peygamber Efendimiz'i hiç dinlememişti. Öldüreceği insanı da bir kez dinlemeliydi. Ömer'in geldiği gözcü tarafından içeriye haber verildi. İçerideki sahabeler telaşlandı. Hazreti Hamza kılıcını hazırladı. Allah Resulü bırakın gelsin dedi. Ömer peygamberimizin huzuruna geldiğinde peygamberimiz niye geldin ey Ömer diye sordu ve Allah'ım bu Hattab'ın oğlu Ömer'le İslam'ı kuvvetlendir diyerek dua etti. Ömer Allah'a, Resulüne, Resulünün getirdiklerine iman etmeye geldim diyerek şehadet getirdi.